Tabii birçok soru da soruldu hocaya transferlerle alakalı. Özellikle orta saha üzerine biz çok çalışıyoruz dedi. Yoğunlaşacağız dedi. Yabancı, kaliteli, direkt tabii fayda sağlayacak. Orta sahanın birçok yönünü oynayabilecek biz oyuncu istiyoruz dedi. Bu tariflere kimler uyuyor sence? Ne tip bir oyuncudan bahsediyor? Nasıl bir oyun bekliyorsun? Anlatabilir misin?
Yani orası için de e, çok fazla isim var. Çok fazla gündeme gelen oyuncu var.
Evet.
İtalya'dan, hatta son Portekiz'den bir Japon e, oyuncu gündeme geldi. E, yurt içinde buraya zaten baktığın zaman ligin yani yerli olarak en iyileri, milli takımın en iyileri Berkan ve Taylan var. Ama artık oraya iki tane yabancı düşünülüyor. Okan Hoca bu konuda yönetimle görüşmeler yaptı. Cenk Ergün'ün çalışmaları sürüyor. Kaan Ayhan ismi şu anda İtalya'da Cenk Ergün'ün ilk yaptığı görüşmelerden. Mert Müldür'ü çok fazla soran var.
Ama çok yüksek değil mi bedeller?
Mert Müldür,
Savaş, bugün A Spor'da da konuştuk seninle.
Mert, Mert Müldür için istenilen sekiz milyon euro çok fazla, doğru. Şimdi sekiz milyon euro Mert Müldür'e ilk transfer üç milyon üç yüz bin euro Konya'ya verilecek.
Hı hı.
Bunlar ta- taksitlendirme de olacak olsa sekiz milyon euro çok fazla. Kaan Ayhan için istenilen rakamlar beş altı milyon eurolardan bahsediliyor. Hani böyle e, transfer hareketliliği sürecek. Orta saha için özellikle çok ince eleyip sık dokunan bir hani metot vardı ya. Galatasaray burada bu konuda çok sıkı davranıyor. Çok e, temkinli davranıyor. Okan Hoca'nın da e, bu konuda istekleri var. Yönetimle beraber hareket ediyorlar. Kimler dersek yani şu ana kadar e, konuşulan birçok isim var.
Evet.
Gündeme gelen birçok isim var. Ama yeni sürpriz isimlerin de ben bugün de Erden Timur'un e, İtalya, oradan belki Portekiz hareketinden sonra çok değişik isimler gündeme gelebileceğini düşünüyorum.
Mesela var mı bizimle şöyle paylaşacağım? Ben de şöyle listeleri önüme aldım. Daha doğrusu yazılan çizilen bizim de duyduğumuz tabii, e, adaylardan bahsediyoruz. Yani bizimle paylaşacağın en azından şunlarla görüşme yapıyor, yapılıyor dediğin adaylar var mı?
E, kimler olabilir? Hemen bakalım mesela burada e, çok net mesela geçen sezon Arsenal'den kiralık olarak Fiorentina'ya giden Lucas Torreira var mesela. Çok iyi bir oyuncu. Çok iyi bir altı numara. E, Arsenal bırakacak mı bilmiyorum. Fiorentina'da başarılı bir dönem geçirdi. Gerçekten de eğer bu transfer gerçekleşirse çok önemli bir transfer gerçekleşmiş olur.
Evet.
Onun dışında e, Portekiz'de oynayan bir Japon oyuncu vardı. Şu anda takım ismi aklıma gelmedi. Onun için çok ciddi bir e, girişim var. Onun dışında da mutlaka altı ve sekiz numaraya Isco mesela konuşuldu. O da dört milyon euro civarı imza parası istediği için gerçekleşmiyor. Ben bundan sonra tıpkı Abdülkerim Bardakçı'da olduğu gibi ismi çıkmayan sürpriz golcü, sürpriz orta sahalar duyacağız diye düşünüyorum ben sevgili Çiğdem.
Öyle mi diyorsun? Fernando'yu da sorayım. Siz de arkadaşlar, e, aklınızdaki isimleri sorabilirsiniz. Savaş hazır buradayken sıcağı sıcağına onu ben de yönlendireceğim. E, duyduğunuz isimler veya şu olsun dediğiniz adaylar varsa hepsini konuşalım istiyorum. Ön libero Antalya'daki Fernando girişimlere başlandığı şeklinde haberler vardı. Ne kadar gerçekçi?
Ee, yani burada şu anda Abdülkerim Bardakçı olduğu gibi mesela birçok transferde değişik e, sürprizler olabilir. Mesela Umut Bozok'a bakıyoruz.
Hı hı.
Umut Bozok için mesela Galatasaray'la anlaştı. İkinci teklif deniliyor. Umut Bozok için Galatasaray yapılan, Galatasaray'ın yapmış olduğu bir resmi teklif de yok. Dolaylı da yok.
Hı hı.
Beşiktaş'ın yaptığını biliyorum ama bu Galatasaray'ın yapmayacağı anlamına gelmez. Yani Trabzonspor, Beşiktaş bir anda Galatasaray.
Evet.
Zaten Umut Bozok e, Galatasaray istiyor. Dolayısıyla burada transferde bundan sonra Galatasaray'ın çalımlarına hazır olmak lazım. Biz bugün bunu gördük.
Hı hı.
Eskiden çalım yiyendi, şimdi çalım atan olacak. Bunu çok net gösterdi bize. Yani Dursun Özbek yönetimi, Cenk Ergün, Erden Timur, Futbol Komitesi çalım yiyen değil, çalım atan olma yolunda bize bugün gösterdi. Çok net.
Hı hı.
Yani Abdülkerim Bardakçı transferi eğer daha önceki Burak Elmas döneminde olmuş olsaydı şu anda çalım yiyen olacaktı. Geçmişte bunu yaşadık.
Evet.
Ama Galatasaray şu anda çalım atmanın e, peşinde, çalım atma projeleri içinde. Tabii çalım atarken de Galatasaray'ın e, değerinden fazla bonservis ödeyerek bu işleri yapmak istemiyor. Hepsinin bir e, skalası var, hepsinin bir bedeli var. O şeyin dışına çıkmak istemiyor.
Halil'le ilgili bir girişim olabilir mi acaba? Yani, e, yani Halil'e sıcak baktığı konuşuluyormuş. Okan Hoca'nın, Cenk Ergün'ün de yeniden oyuncuyu kiralamak için Brentford'la masaya oturacağıyla ilgili haberler de vardı. Ne kadar gerçekçi merak ettim.
E, işte o yüzden İtalya, Fransa, İngiltere sonra Portekiz, Portekiz attı. Yani Cenk Ergün'ü yoğun bir tempo bekliyor. Halil için teklif yapıldığını duydum. O yüzden Umut Bozok olayında Galatasaray şu anda Halil'den gelecek cevaba göre Halil düşünülüyor. Ama o bölgeye baktığımız zaman Vedat Muriç için de Okan Hoca'nın bir isteği var. Maliyetli, Lazio bırakacak mı, bırakmayacak mı? Bırakmayı düşünmüyor. Yabancı bir golcü de düşünüyor. Hani bunların hepsinin aslında cevabı önümüzdeki günlerde. Halil Galatasaray'da devam etmek istiyor.
Hı hı.
Okan Hoca Vedat Muriç olmazsa Halil olmasını istiyor. A B C planlarını Galatasaray devreye sokacaktır. O kadar çok soru geliyor ki. Yani aptal mesela Abdülkerim Bardakçı başarılı olabilir mi?
Çok fazla var.
Ee, ben başarılı olabileceğini düşünüyorum. Fiziki üstünlüğü olan bir oyuncu, milli takımda görev aldı. E, bu ligin e, en tecrübeli üç tane sol stoper yerli oyuncularından bir tanesi. Dolayısıyla maliyeti yüksek gibi gözükebilir. Yıllık alacağı ücret e, takımda belki çok konuşulacak olabilir. Ama eğer görevini yaparsa, Muslera yıllardır takımda en çok kazanan oyuncu. Hiçbir zaman biz Muslera'nın niye bu kadar maaş alıyor dedik mi?
Hı hı.
Çünkü işini çok iyi yapıyordu. Hiçbir zaman ön plana aldığı maaşla çıkmadı. Başarısıyla çıktı ön plana. Feghouli Belhanda ne zamanki performansları düştü? İki sene kazanılan şampiyonlukta çok iyi performansları vardı. Hiç demedik Feghouli bu parayı niye alıyor? Belhanda niye bu parayı alıyor diye.
Evet.
Ama ikinci seneden sonra performansları aşağı doğru inince aldıkları maaşlar konuşulmaya başladı.
Göze batmaya başladı değil mi?
Abdülkerim, Abdülkerim Bardakçı da iyi başlarsa kimse niye on altı milyon on yedi milyon T L alıyor demez. Çünkü bir milyon euroya tekabül eden parayı Avrupa'dan hiçbir oyuncuyu getiremezsiniz bugünün şartlarında.
Ön bölgeyle ilgili, ön bölgeyle ilgili de sormak istiyorum sana. Hatta Okan Hoca'nın da açıklamaları var. Transfer sorulurken dedi ki, yani elimizde birçok oyuncu var dedi arkadaşlar. Siz de dinlediniz. Bunlara bakacağız. Görüp tanımak istiyoruz. İşte Diagne biliyorsunuz sakatlıktan döndü. E, bilmiyorum dedi son durumunu. Gomis var, Muhammed var. Hepsi çok değerli dedi. Övgü dolu şeyler de söyledi. E, Forvet'te her zaman çok oyuncuyla biz olmak zorundayız. Bak kilit cümle bu. Yani takviye gelse dahi acaba bunlarla yollar ayrılmayacak mı? Çünkü şöyle de ekledi sanki. Oraya bir takviye gelecek evet ama çok fazla oyuncu grubumuz olmak zorunda orada gibi bir ifadesi de var. Nasıl anlayalım?
Şimdi, şimdi burada şunu gördük bir defa. En az iki tane golcü ayrılacak.
Hı.
Galatasaray bir yerli golcü arıyor. Bir yabancı gol, golcü arıyor. Elindeki üç golcü bu ligin şu anda en iyi golcülerinden. Mustafa Muhammed'in dahi satış imkanı var ama Mustafa Muhammed'in ben Galatasaray'da kalması halinde bu sezon başarılı olsa daha yüksek meblağlara satılabileceğini düşünüyorum. Çünkü hemen alıp satmak çok doğru olacağını düşünmüyorum. Yerli yabancı Galatasaray'ın yine o golcüden bahsediyor. Üç tane. Bir yerli iki yabancı mesela.
Evet.
Ya da bir yerli üç yabancı ama bu sezon sadece Avrupa'da yoksan bir yerli üç yabancı lüks olur. Bir yerli iki yabancı ideal. Yani bu Galatasaray'ın bugünkü kadrosuna göre. Dolayısıyla burada e, Gomis ve Diagne nasıl elden çıkarılacak ben bilmiyorum. bir milyon yedi yüz bin euro birisi alıyor. iki milyon iki yüz elli galiba Diagne alıyor. Artı
Talip var mı peki Savaş?
e, bu iki golcüye de talep mutlaka olacaktır. İkisi de birer yıllık sözleşmesi var. E, Gomis piyasası olan bir oyuncu ama Gomis'i kim alır? Kaç para öder? bir milyon yedi yüz bin artı bonuslar var. Diagne İngiltere Premier Lig gördü. Diagne'nin her türlü talibi olur. Bir senesi var. E, makul bir bonservis fiyatına verilebilirsiniz. Yani kiralamak değil artık bonservisle. Ben forvet hattında da önümüzdeki günlerde çok büyük hareketlik olacak. Ya elindeki üç golcüden daha iyi golcü. En azından Diagne ve e, Gomis'ten daha iyi bir golcü bakılıyor. İstikrar olarak işte her sezon otuz otuz beş maç oynamış bir golcüye bakılıyor. Gol sayısı daha yüksek olan bir golcüye bakılıyor. Okan Hoca da buna dikkat ediyor. Şu anda ama e, bir sonraki açıklanan ismin ben artık altı ya da sekiz numara olacağını düşünüyorum. Yani çünkü Galatasaray'ın ihtiyacı bu.
Hı hı.
Evet stoper. Çünkü niye Marcao gidiyor? Evet Marcao'nun yerine bir oyuncu geldi. Ama altı ve sekiz bekleniyor.
Evet.
Ee, bir stoper daha mesela Denayer için de söyleyebilirim. Burada Nelson, Abdülkerim Bardakçı ve Denayer de hazır Galatasaray'ı bekliyor. Cenk Ergün bir görüşme yaptı. Ön teklifini yaptı. İmza parası.
Sağlık raporları sanki inceleyecek, incelenecekmiş. O tarz haberler de çıkmıştı.
O da, o da incelenir. Onlar kolay şeyler. E, çünkü formda bir oyuncu. Sakatlığı olan da bir oyuncu değil.
iki milyon euro istiyor değil mi Savaş?
iki milyon euronun biraz üzerinde çıkıyordu imza parası da. dört yıllık sözleşme istiyordu. Bana göre bu biraz sıkın, sakıncalı bir durum. Yani ben Feghouli ve Belhanda'dan sonra dört yıllık sözleşmeyi kolay kolay kimseye önermem. Evet, bonservisin elinde olabilir. Ee, ama iki milyon iki yüz bin euroya vurduğun zaman dört senesi on milyon euroya gelir. Denayer dört sene o para bence fazla. Onu biraz makul fiyata çekip aşağılara indirmek lazım. Denayer Galatasaray'ı çünkü seviyor. Orada bir fedakarlık yapacağını düşünüyorum ben açıkçası yani.
Hı hı.